Gol!
Tahmin Dünyası T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün altı Ekim Pazar. Bugün için değerlendirmiş olduğum tam on tane maç tahminimi alternatif tercihlerimle birlikte sizlere aktaracağım. Ee, sizler de bu tahminlerimin arasından içinize sinen e, maçlarımı seçip kendi maç öncesi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ya da bu maçlarımı, bu tahminlerimi maçları canlıdan takip ederek oran arttıkça tek tek canlı kupon şeklinde de değerlendirebilirsiniz diyorum. Maç tahminlerime geçmeden önce beş Ekim Cumartesi günü için e, nasıl bir sonuç elde etmişiz hızlı bir şekilde bakalım. E, beş Ekim Cumartesi günü için ilk maçımız saat on dörtte Gülistan ve Lahti maçıydı. Karşılıklı gol ve iki buçuk gol üstü diyerek tek tercihten bir elli yedi oran sizlerle paylaşmıştım. Başarılı bir şekilde geldi. İkinci maçımız Liverpool maçıydı. üç tane tercih verdim bu karşılaşmaya. Deplasman bir buçuk üst, deplasman birinci yarı sıfır buçuk üst, maç sonu iki ve bir buçuk üst şeklinde üç tercihten sizlere önermiştim. Maç ilk yarıdan bir sıfır oldu ve e, bir sıfır şeklinde de bitti. Buradan sadece e, bir kırk sekiz oranda deplasman birinci yarı sıfır buçuk üst tercihimiz başarılı oldu. Bir sonraki maçım Norwich City ve Hull City maçıydı. Buna toplam iki buçuk gol üstü tercihini bir kırk üç orandan e, başarılı oldu. Diğer maçım e, Udinese ve Lecce'ydi. iki üç gol tercihinde bulundum bir yetmiş yedi orandan. E, maç bir sıfır Udinese galibiyetiyle sonuçlandı. Dileyen arkadaşlarımız maç sonu bir alabilir iki yirmi beş orandan demiştim. Buradan e, tarafta başarılı olduk. Ancak ikinci gol maalesef gelmedi. Bir diğer maçım West Ham maçıydı arkadaşlar. West Ham buradan galibiyetle ayrılır demiştik. Ev bir buçuk üst tercihimiz bir altmış iki orandan başarılı bir şekilde bizlere kazandırdı. Bir diğer maçım Brentford maçıydı. İki tercih önermiştim bu karşılaşmaya. Ev bir buçuk üst bir yetmiş dört orandan başarılı bir şekilde geldi. İkinci tercihimizde ev birinci yarı sıfır buçuk üst demiştik. Bu da bir altmış altı orandan yine başarılı bir şekilde bizlere kazandırdı. Bir diğer maçımız Manchester City ve Fulham maçıydı. Burada skoruna kadar bildik arkadaşlar. üç iki e, biter bu karşılaşma demiştik. üç tane tercih vermiştim. Toplam iki buçuk gol üstü bir otuz dört orandan başarılı bir şekilde geldi. Fulham da gollere eşlik edecek demiştik. Karşılıklı gol var. bir yetmiş beş orandan başarılı bir şekilde geldi. Ve üç buçuk üstlere gider demiştik.
iki orandan bu da başarılı bir şekilde geldi arkadaşlar. Maç üç iki bitti. Skoruna kadar bu maçta başarılı olduk. Son maçımız Atalanta maçıydı. Atalanta'da da müthiş bir e, başarı elde ettik. Ev bir buçuk üst dedik. Ev birinci yarı sıfır buçuk üst dedik. Toplam iki buçuk üst dedik. Maç sonu bir ve iki buçuk üst bir yetmiş altı orandan yine bizlere kazandırdı. Atalanta'ya ne dediysek geldi arkadaşlar. Perşembe günü, cumartesi günü için, beş Ekim cumartesi günü için e, çok güzel bir başarı elde ettik. İnşallah bugün için de söylediğimiz, tercih ettiğimiz bütün tahminler başarılı bir şekilde gelir. Hafta sonunu güzel bir şekilde geçirmiş oluruz. <clears throat> Hemen hızlı bir şekilde maçlarıma geçeyim. İlk maçım saat on beşte Djurgården ve Kalmar maçı. İki tercih önereceğim bu karşılaşmaya. Ev bir buçuk üst bir kırk yedi orandan ilk tercihim olacak. İkinci tercihim Djurgården ilk yarıdan da üstünlüğü sağlar. Bu yüzden ev birinci yarı sıfır buçuk üst bir kırk dokuz orandan ikinci tercihim olacak arkadaşlar. Bir diğer maçım on beş otuzda Lask ve Klagenfurt maçı olacak. Burada her iki takımın da gollere eşlik ederek toplam iki buçuk gol üstü barajın aşılabileceği görüşündeyim. Bu yüzden tek tercihten e, toplam iki buçuk gol üstü diyorum. bir kırk sekiz oranı var Lask ve Klagenfurt maçı için. E, burada hey, Leipzig maçına da değinmiştim. Ancak onu canlıya bıraktım arkadaşlar. iki üç gol aralığı şeklinde Leipzig'i değerlendirdim. iki bir Leipzig galibiyeti bekliyorum ben burada. Ancak bunu e, canlıya bıraktım. Canlıdan değerlendireceğim. İlk yarı otuzuncu dakikalara kadar bir gol olmazsa ortaya birinci yarı sıfır buçuk gol üstü canlı olarak değerlendiririm. Sizlere bir canlı tavsiyem olsun. Ve maç geneli er, ikinci gol de erken gelmezse toplam bir buçuk üst şeklinde de Leipzig'i yine canlıdan değerlendireceğim. Bu yüzden bu maçı burada listemden çıkardım. E, canlı maçlarımın arasına koydum. Bilginiz olsun. Bir diğer maçım arkadaşlar günün güvenilir karşılaşmalarından biri saat on yedide beşte başlayacak. E, Antwerp maçı. Burada ben ev sahibinden gollü bir galibiyet almasını bekliyorum. Bu yüzden ilk tercihim ev sahibi bir buçuk üst bir kırk iki orandan. İkinci tercihim de Antwerp ilk yarıdan üstünlüğü sağlayacaktır. Ev birinci yarı sıfır buçuk üst diyorum bir kırk beş orandan. Bu karşılaşmayı ev bir buçuk üst olarak maç öncesi kombin kuponlarınıza koyabilirsiniz. Canlıdan da ev birinci yarı sıfır buçuk üst olarak oran artacaktır. iki iki ikilerin üzerinde dahi çıkıyor erken gol gelmediği takdirde. Ev birinci yarı sıfır buçuk üstünde canlı kupon şeklinde değerlendirebilirsiniz Antwerp maçı için.
Ee, bir sonraki maçım Frankfurt ve Bayern Münih maçı arkadaşlar on sekiz otuzda altı buçukta başlayacak. Buna e, tek tercih vereceğim. Maç sonu iki ve bir buçuk üst diyorum. Bayern Münih gollü bir galibiyet alacaktır. bir kırk dört oranı var. Maç sonu iki ve bir buçuk üstü Bayern Münih maçı için tek tercihten sizlere öneriyorum. Burada e, saat beş on beşte bir Barcelona maçını atlamışız arkadaşlar. Hemen e, Barcelona maçının da içinde tek tercih söyleyeceğim sizlere. Deplasman bir buçuk üst diyorum Barcelona için. bir otuzlarda oranı var. E, isteyen arkadaşlarımız bir tık oran yükselterek toplam iki buçuk gol üstü e, değerlendirebilir. bir kırk oranı var. Burada Barcelona'dan ben üç sıfır ya da üç bir gibi bir galibiyet bekliyorum. Bu yüzden toplam iki buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Oran yeterli diyen arkadaşlarımız için e, deplasman bir buçuk üstünü de değerlendirebilir. Ya da maç sonu iki ve bir buçuk üst Barcelona maçı için değerlendirilebilir arkadaşlar. Bir sonraki maçım saat on dokuzda Gaziantep ve Beşiktaş maçı. Burada tek tercih vereceğim. Maç sonu iki diyorum. bir elli dört orandan Beşiktaş en az iki gol atacaktır. İsteyen arkadaşlarımız deplasman bir buçuk üst de değerlendirebilir ama ben doğrudan taraf bahsine gittim. Burada Beşiktaş'ın galibiyetini aldım. bir elli dört değerli bir oran bu karşılaşmada. Beşiktaş bu Gaziantep deplasmanından galibiyetle dönecektir. Umarım bizi yanıltmaz diyorum. Bir sonraki maçım Galatasaray Alanyaspor maçı. Temposu yüksek, bol gollü bir mücadele olabilir burada. Ancak ben bu karşılaşma için kornerlere gittim. Her iki takım da birbirinin kalesinde tehlikeler yaratacaktır. Bana göre kornerler kaçınılmaz gibi geliyor burada. Toplam korner sekiz buçuk üst diyorum. bir kırk oranı var arkadaşlar. İçinize siniyorsa bu karşılaşmayı korner şeklinde de gerek canlıdan gerek de maç öncesinden değerlendirebilirsiniz diyorum. Bir diğer maçım Gent maçı arkadaşlar. Burada Gent e, gollü bir galibiyet alabilir. Ancak ev sahibi de gollere eşlik edecektir. Bu yüzden iki buçuk gol üstü bir elli altı orandan değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bu oran bir tık düşük olmuş olsaydı listeme almayabilirdim. Ancak bir elli altı oran Gent maçında bence değerli bir oran. Toplam iki buçuk gol üstünü Gent maçı için sizlere alternatif kuponlarınıza değerlendirilmek üzere öneriyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçım yirmi otuzda PAOK maçı. PAOK burada e, üç sıfır gibi ya da bir gol yese de üç bir gibi bir galibiyet alır. Ama oran düşük, deplasman bir buçuk üstün. Ben PAOK'un ilk yarıdan da üstünlük sağlayabileceği görüşündeyim. Bu yüzden tek tercihten deplasman birinci yarı sıfır buçuk üst bir kırk iki orandan sizlere öneriyorum. M B S üç şeklinde açılmış PAOK maçı. Ancak canlıdan M B S birde olarak da verilecektir. Gelelim son maçımıza. Akşam yirmi birde A Z Alkmaar maçı. Bana göre yine günün güvenilir karşılaşmalarından biri. A Z Alkmaar'dan buradan gollü bir galibiyet almasını bekliyorum. üç sıfır ya da üç bir gibi bir sonuç çıkabilir burada.
Bu yüzden deplasman bir buçuk üst bir kırk yedi oran oranı burada çok değerli görüyorum ben. Yine aynı şekilde A Z Alkmaar ilk yarıdan gol bulup üstünlüğü sağlayacaktır. Deplasman birinci yarı sıfır buçuk üst bir kırk sekiz orandan bence A Z Alkmaar maçı için bizlere kazandırabileceği görüşündeyim. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz bu karşılaşmayı hem canlıdan hem maç öncesinden mutlaka değerlendirmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Umarım bizi yanıltmaz. Bugünlük için maç tahminlerim bu kadar. Güzel bir gün geçirmek dileğiyle, şans bizimle olsun.
Gol!